İlk okul günü hem çocuklar hem de anne babalar için heyecan verici bir başlangıçtır. Bu başlangıç heyecanı getirdiği gibi birçok başka duygu yoğunluğunu da birlikte getirebilir. Bu nedenle okula başlangıç hem çocuklar hem de siz ebeveynler için bir uyum süreci gerektirir. Her çocuğun ihtiyacı farklıdır ve çocukların ihtiyaçları doğrultusunda da uyum süreci farklılık gösterebilir. Ancak bugün okula uyum süreci için genel hazırlıklardan bahsedersek ebeveynler olarak şu noktalara dikkat edebilirsiniz. Öncelikle bir ebeveyn olarak tabii ki kaygı ve heyecan duymakta çok haklısınız. Ama bu kaygı ve heyecanı yönetebiliyor olmak ve bunu çocuğa düzgün bir şekilde yansıtabilmek oldukça önemlidir. Çocuğunuzu okulla ilgili önceden bilgilendirebilirsiniz. Ancak bu bilgilendirme işini doğru bir şekilde yapabilmek çok önemli. Çocukta kaygı yaratıcı ifadelerden kaçınmak. Örneğin orası çok kurallı bir yer, işte artık çok kurallar var, işte orada mutlaka yemeğini yemelisin, artık oyun bitti, orada ders yapacaksın gibi, e, şeyleri aktarmak çocukta kaygı yaratabilir. Okul aslında çocuğa ne çok eğlenceli bir yer, hiç disiplin ve kuralın olmadığı bir yer gibi, ne de çok kurallı, çok disiplinli bir yer gibi aktarılmamalı. Aslında olduğu gibi aktarılmalı. İçinde birçok şeyi barındıran, hem eğlenceyi barındıran, arkadaşları barındıran, oyunu barındıran ve tabii ki öğrenmeyi barındıran ve belli bir disiplini barındıran bir yer olarak okuldan mutlaka bahsedilmeli. Okula başlamakla ilgili çocuğunuzun kaygıları varsa mutlaka bunları dinlemek, bunları ifade edebilmesi için ona alan açmak, empatiyle yaklaşmak, belki kendi deneyimlerinizden bahsetmek çocuğunuzu bu süreçte oldukça rahatlatacaktır. Çocukların ilk günlerde okula gitmekle ilgili direnç göstermesi çok normaldir. Çünkü burası yepyeni bir yer, yepyeni arkadaşlar, yepyeni bir ortam. Doğal olarak da çocuğunuz okula gitmekle ilgili zaman zaman sizinle pazarlığa oturabilir. Bu konuda ebeveynlerin çok net olması, okula gidiş gelişin pazarlığa açık olmaması, bu konuda onu destekleyeceğiniz ancak mutlaka okula gitmesi gerektiği mesajı çocuğa çok net bir şekilde verilmeli. Bazı çocuklar tabii ki okulda kalmamak için ağlama davranışı gösterebilir, çok üzgün olabilirler. Böyle durumlarda mutlaka okul rehberlik servisinden, okul idaresinden destek almak öğretmenden ve oradaki vedalaşma sürecini çok uzun tutmamak, çocuğu daha da yıpratmamak adına, e, ve okula güvenmek, e, çok önemli. Çocuğunuzun okuldaki ihtiyaçlarını giderebilmesi adına onu doğru kaynaklara yönlendirmek. Örneğin bir şey paylaşman gerekti, işte bir ihtiyacın oldu, mutlaka öğretmene söylemelisin, e, şu öğretmeninden destek alabilirsin gibi onu doğru kaynaklara yönlendirmek yine bu süreçte, e, çocuğunuzun oryantasyonunu mutlaka kolaylaştıran şeylerden biri olacaktır. Çocuğunuz zaman zaman okuldan eve geldiğinde gergin olabilir ve yorgun olabilir.
Doğal olarak da böyle hemen çocuğu okul sonrasında bugün ne yaptın, nasıl geçti, en güzel şey neydi gibi sorguya çekmeden önce biraz onun dinlenmesini sağlamak, daha sakin aktiviteler yapmak, daha sonra kendi paylaşımlarını yapabileceği alan açmak. Örneğin uyku öncesi, e, saatler bunun için çok uygundur. Böyle belki yan yana yatağa yattığınızda küçük paylaşımlar yapabilirsiniz. Ya da mesela ailede yemek ortamında böyle sanki normal sohbet ediyormuş gibi, e, bir hava yaratmak birazcık daha çocuğunuzu rahatlatacaktır. Ama hemen okul sonrası sanki çocuğu sorguya çeker gibi nasıl geçti, güzel miydi, bugün işte başına ne geldi gibi böyle sorular sormak çocuğu biraz daha gerginleştirebilir ve kendini kapatmasına sebep olabilir. Bu nedenle böyle daha sakin aktivitelerle birlikte çocuğumuza sohbet eder gibi okul ortamını konuşmak, e, işinizi oryantasyon sürecinde birazcık daha kolaylaştıracaktır. Okul öncesinde ve sonrasındaki kaygıyı da yönetebilmek çok önemli aileler için. Bu nedenle mutlaka okulun söylediği giriş saatlerine uyum göstermek ya da okulun çıkış saatinde örneğin kesinlikle o ilk haftalarda çocuğu unutmamak, okulun çıkış saati neyse mutlaka en az ondan bir on dakika önce okulun önünde olmak, çocuğu bekletmemek, bunlar da çocuğun kendini daha güvende hissetmesini sağlayacaktır bu dönemde. Elbette ki son olarak en önemli şeylerden bir tanesi de artık tatil modundan çıkarak okul moduna giriş yapabilmek. Bunun için de en önemli düzenlemelerden biri evdeki düzenlemelerdir. Ne yapabilirsiniz? Artık yavaş yavaş, e, çocuğunuzun örneğin dijital kullanımı çok fazlaysa, ekran kullanımı çok fazlaysa buna bir sınır getirmek, uyku saatlerini mutlaka okula göre düzenlemeye başlamak, okul öncesi haftada, e, yeme düzenini artık belli bir düzene oturtmak gibi, e, evdeki düzenlemelerde okula uyum sürecini kolaylaştıracak düzenlemeler olacaktır. E, birçok aslında burada şey söyledik, birçok şeyden bahsettik ama bunlar çok genel geçer şeyler. Her çocuk dediğimiz gibi biriciktir ve bu süreci geçirme süreci farklılık gösterebilir. Eğer çocuğunuz okula uyum ve oryantasyonda zorlanıyorsa lütfen mutlaka okulunuzun öncelikli öğretmenlerinden, rehberlik servisinden destek almayı unutmayın. Eğer bu da bir çözüm olmazsa uzman desteği almakta hiçbir sakınca yok. Bu süreç ne kadar olumlu giderse çocuğunuzun eğitim hayatı da o kadar güzel gidecektir. Tabii ki hiçbir son değil. Olumsuzluklar yaşanabilir. Çok normal. Ama bunları telafi etmek, güzel başlangıçlar yapmak hepimizin elinde. Herkese güzel bir okul sezonu diliyorum.